Ben öyle uzun uzun onun gözlerine bakayım, o bana baksın. Gözleri gözümde bütün ömrüm boyunca karşısına otururum abi.
Taksici.
Abi benim o gece başıma neler geldi sen biliyor musun? Lan ne yaptın?
Nasıl insanlarsınız siz ya?
Ben katil değilim biliyorsunuz değil mi? Öldürürüm lan seni.
Senin adın ne?
Birol.
Sen de mi televizyondansın?
Ben az tanınıyorum. Çok iyiyiz. Bütün ülkeyi kasıp kavuracağız. Ben seni çok seviyorum.
Sen ne iş yapıyorsun Birol Bey?
Dans. Dans her zaman benim için bir tutku. Dansı bırakmam. Bırakamam.
Taksici.